Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türk bayraklı gemi Karadeniz'de mayına çarptı. Türk bandıralı bir şilebin dün Karadeniz'de Romanya kıyılarının yakınında mayına çarparak hafif hasar aldığı bildirildi. Reuters'ın haberine göre kaynaklar mürettebatın güvende olduğunu belirtti. Denizcilik ve güvenlik kaynaklarından İngiltere merkezli Ambrey, aldığı istihbarata dayanarak geminin Romanya'nın Sulina kıyısından 11 deniz mili uzaklıkta Sulina kanalının girişine yakın bir noktada bir deniz mayınına çarptığını açıkladı. Ambrey, müşterilerine gönderdiği notta, verilen bilgilere göre gemi Türkiye saatiyle 12.30 sularında bir patlama yaşadı ve hasar tespiti yapmak üzere kısa süreliğine demir attı. Türkiye saatiyle 15.10'da gemi yeniden yola çıktı ifadelerini kullandı. Ambrey, olay sonucunda herhangi bir yaralı olmadığını da ifade etti. Dün meydana gelen olayla aylar sonra ilk kez bir gemi deniz mayınına çarpmış oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.